Dünya kimin barbar olduğunu görsün. En ufak bir olayda Türkiye'ye barbar Türkler, önce bizimkiler diyor zaten, içerideki var ya Amerikalılar, onlar bunlar. Kimin barbar olduğunu görsün. Ben on sekiz yaşından beri otuz senedir belki Amerika ile ben ilk çalışmaya başladım. Amerika, Avrupa gidip gelmeye başladım. Bu ülkelere defalarca gittim. Kimin barbar olduğunu bütün dünya görsün. Biraz önce dedik ya, bizim polisimizle onun polisi arasındaki farkı görsün. Bugün Amerika'da olanlara bazıları etme bulma dünyası diyor. Ben öyle düşünmüyorum. Bu bize yapılan gezi olaylarında yapılan şeyin aynısı. Gezi olaylarının başlangıcında o parkta o çadırı söken, söktürülen zabıtaların yaptığı amaç neyse o polisin, o zencinin gırtlağına basıp onu orada katletmesi aynı mantık.
Aynı mantık.
Düğmeye basıyorlar. Hillary Clinton'la Trump karşı karşıya geldiğinde özellikle getirdiler. Bunu hep söyledim. Nasıl olsa millet Trump'a oy vermez. Hillary bizim adamımız. Çok da güzel at oynatırız dediler. Ama umdukları gibi olmadı. İşte bu halk, Amerika halkı Trump'a oy verdi. Trump gibi enteresan, saçma bir tipi devlet başkanı olarak seçti.
Hı hı.
Ve şimdi Trump'tan kurtulmaları gerekiyor. Bugün Amerika'da yapılan olaylar aynı Türkiye'de Gezi'de yapıldığı gibi, zaten görüntüler de çıkıyor. Provokatörlerin devreye girip nokta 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 atışı yaparak halkı bu hale getirmesi. on bir Eylül'de kendilerine nasıl yaptılar, vurdular o binaları? Aynı şekilde şimdi yine kendilerine vuruyorlar.
Yani bu işin sonunda çok da iç açıcı bir e, yöne doğru gitmiyoruz diyorsun yani.
Yok tabii, yani şimdi Trump'tan kurtulmanın, e, Trump'ı kenara itmenin e, bir yöntemi olmalıydı.
Tablosu aslında, yani bir senaryosu aslında, değil mi?
Tabii bu bir senaryo diyorum ya, on bir Eylül'de kendisini vurdu, şimdi yine kendisini vuruyor. Yağmalama, barbarlık. Ha tabii bunun içinde e, kötü niyetli insanlar da var, vandallar da var. Bizim nasıl gezi olaylarında e, oldu? Aynı o şekilde. Ama bu tamamen düğmeye basılmış.